Rüzgarlı bir İstanbul gününden herkese merhabalar sevgili seyirciler. Ben Bahar Özmen, ekip arkadaşlarım Ayberk ve Portakal'la birlikte bugün Kadıköy'deyiz efendim. Her zaman olduğu gibi. Sorularım hazır. Bugün enteresan sorularım da var yine. Bakalım bilecek misiniz ekran başında? Yarışmacılarım bilecek mi? Onu da merak ediyorum. Biz hazırız. Siz de hazırsanız Maksat Yarışmak Olsun başlıyor. Evet efendim, genç bir arkadaşım var yanımda. Yarışmaya başlıyoruz. Nasılsın?
İyiyim çok şükür. Siz nasılsınız?
Ben deyim, çok teşekkürler. İsim nedir?
Uğurcan Açıkgöz.
Uğurcan, ne yapmaya geldin bugün Kadıköy'e?
Bugün gezmeye geldim annemle birlikte.
İyi yaptın. Annen de kamera arkasında. O senden heyecanlı yalnız, onu söyleyeyim.
Evet. Evet.
Uğurcan gelirken annesi dedi ki özgüvenli ol evladım, kendine güven, heyecan yapma dedi. O senden heyecanlı, onu söyleyeyim tekrar.
Evet, evet. Kesinlikle.
Adı nedir?
Pınar Yıldırım.
Efendim?
Pınar Yıldırım.
Pınar Hanımcığım, merak etmeyin, biz Uğurcan'ın yanındayız. İlk sorum geliyor Uğurcan'cığım, hazır mısın?
Hazırım inşallah.
Hadi inşallah. Genellikle su taşımaya yarayan, dar ağızlı, şişkin karınlı, plastik sepet içinde korunan büyük şişelere ne ad verilir? Biz eve suyu neyle söyleriz?
Efendim?
Eve suyu neyle söylersin? Su ne de gelir eve böyle büyük?
Damacana.
Damacana doğru cevap. Geliyor alkışlar. İlk soruyu geride bırakıyoruz. Kaç yaşındasın Uğurcan?
23.
23. Okuyor musun? Çalışıyor musun?
Lise terkim açıkçası.
Lise terksin. Peki.
4 kere gittim ama hiçbirinde dayanamadım.
Olsun. Vardır her işte bir hayır.
Hayırlısı artık.
Planlar var mı hayata yönelik?
İnşallah dünyayı dolaşmak istiyorum.
İnşallah. En çok nereyi merak ediyorsun?
Los Angeles.
Neden Los Angeles?
Çok hoşuma gidiyor, bilmiyorum, iklimi falan.
Fotoğraflardan mı gördün, beğendin?
Evet.
Peki benim aklıma yani Los Angeles oraları demek ilk başta aklıma gelmez. Herkesin bir ilgi alanı var işte.
Kesinlikle.
Senin de hoşuna gitmiş resimlerden.
Evet.
İkinci sorum sporla alakalı. Basketbolu izler misin?
İzlerim evet, NBA izlerim.
Tamam. Basketbolda her bir periyodun süresi kaç dakikadır?
15.
Değil.
Kaç olabilir?
14.
Değil. İn aşağı.
12.
İn aşağı.
10.
10 doğru cevap geliyor, alkışlar.
Çok sağ olun.
Ne demek, biz sözümüzde duruyoruz. Ben anneme söz verdim.
Çok teşekkürler.
Ben Uğurcan'ın yanındayım dedim.
Gerçekten çok yardımcı oldunuz.
Peki son sorum da şu sana. Ev, fabrika, baraj gibi yapıların yapımının sürdüğü yere ne ad verilir? Diyelim ama orası ne alanıdır?
İnşaat.
Dikkat bir şey alanıdır falan yazar böyle. Orası nedir?
Aa, nasıl desem?
Şanlıurfa'nın şeysiyle başlıyor. Oraya bir şey şantiye diyoruz.
Şantiye.
Doğru cevap. Geliyor alkışlar. 3'te 3 yaptın. Nasıl geçti yarışma?
Çok şükür iyi geçti. Size çok teşekkür ederim. Yardımcı oldunuz.
Biz teşekkür ederiz. İyi ki katıldın, iyi ki yarıştın.
Evet.
Market çekim senin oldu. Kendine çok iyi bak, hoşça kal.
Hoşça kal. Teşekkürler.
Görüşürüz. Bir genç arkadaşım daha var. Bu rüzgarlı Kadıköy gününde efendim yarışmaya çalışıyoruz. Çok rüzgar var bugün değil mi?
Evet, bugün çok rüzgar var.
Ama biraz da özlemişiz gerçi bu serinliği de, ne yalan söyleyeyim.
Evet.
Şimdi bir yandan esiyor saçlar, başlar bir sağa bir sola uçuşuyor ama yapacak bir şey yok. Bu serin günleri de özlemişiz. <laughs> İsim nedir?
Fatih.
Fatih, kaç yaşındasın?
20 yaşındayım.
20. Okuyor musun, çalışıyor musun?
Okuyorum.
Ne okuyorsun?
Marmara Üniversitesi'nde hukuk okuyorum.
Hukuk okuyorsun.
Evet.
Okul bittiği zaman peki avukat mı olmak istiyorsun, savcı mı? Var mı bir plan?
Yani şu an için çok erken, avukatlık düşünüyorum.
Avukatlık.
Evet.
Peki böyle branşlaşmayı düşündüğün bir alan var mı avukatlıkta?
Şimdilik yok. İleri dönük bakacağız.
Şimdilik yok. Peki kolaylıklar diliyorum.
Teşekkür.
Sorularım olacak. Genel kültürüne güvenir misin? Evde yarışmaları izliyor musun?
Evet, güveniyorum. Evet, izliyorum.
Peki şahane. İnşallah bugün de bilirsin. İlk sorum geliyor.
İnşallah. Tamamdır.
Ayakkabı altının topuğuna rastlayan yüksek bölümüne ne isim verilir?
Topuna
Ayakkabı altının. Öyle başlıyor. Ömer'in ö'sü.
Ee,
Ona bir şey derler. Ayakkabının ö bir şeyi.
Ayakkabının altı. Bilemedim maalesef.
Söyleyeyim mi doğru cevabı?
Ökçe.
Bağırdılar sevgili seyirciler arka ökçe diye. Peki ne yapalım arkadaşlar? Kabul edelim mi? Genç arkadaşımın ilk sorusunu kabul edelim. Maksat yarışmak olsun diyelim. İlk soruyu geride bırakalım.
Teşekkür ederim.
Neymiş ökçe?
Ökçe, evet.
Ökçe, öğrendik ökçeyi. Peki rica edelim, diğer sorularda kopya yok, anlaştık mı? İkinci sorum şu. Avanos çömleği hangi şehrimize ait bir el sanatı ürünüdür? Avanos çömleği.
Avanos.
Hangi şehre ait bir el sanatı ürünü olabilir?
Güneydoğu olarak düşünüyorum, Güneydoğu illerini.
Avanos.
Böyle turistlerin gittiği, hem yerli hem yabancı turistin gittiği bir yer. İşte sabah saatlerinde çok güzel görseller oluşuyor gökyüzünde. Kopya yola.
Kapadokya olabilir mi?
Kapadokya bir bölgeye verdiğimiz ad.
Kapadokya, Nevşehir olabilir mi?
Nevşehir doğru cevap geliyor alkışlar. İkinci soru da geride kalıyor. Son sorum da şudur. Paratoner nedir?
Paratoner yıldırımların düştüğünde toprağa iletilmesini sağlayan alet.
Yani nedir o yıldırım?
Yıldırım savar.
Doğru cevap. 3'te 3 yapıyor genç arkadaşım. Market çekim senin oldu. Nasıl geçti yarışma?
Yani biraz heyecanlıydım. Baştaki soruda biraz zorlandım.
Burada izleyicilerimin desteğiyle geçtik ilk soruyu.
Biraz top. Çok teşekkür ederim hepinizden.
Ne demek, biz teşekkür ederiz. Bizim için bir maksat yarışmak olsun de lütfen.
Teşekkür ederim. Bizim için maksat yarışmak olsun.
Hoşça kal. Beyefendinin şıklığı peki. Dikkatinizi çekerim sevgili seyirciler. Çok uyumlu giymişsiniz efendim.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız? Mikrofonu şöyle ağzımıza tutalım.
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkürler. İsim nedir?
Raymond Gülcan.
Raymond.
Raymond, evet.
Raymond Bey, bugün ne yapmaya geldiniz Kadıköy'e?
Hava almaya geldim.
Hava almaya geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Seni hep görüyoruz.
Yollarımız da kesişti.
Televizyonda görüyoruz.
Teşekkürler.
İzliyoruz, evet.
Çok naziksiniz efendim. Evde biliyor musunuz sorularımı? Bugün de bilecek miyiz?
Bileceğiz inşallah.
Haydi inşallah.
Yardım edecekler ya.
Yardım edecekler diyor.
Torpil.
Raymond Bey kendine orada kenara bir genç çetesi kurmuş.
Sen de gel bu tarafa.
Tam bir kopya çetesi bu genç çetesi efendim. Peki beylerle burada tanıştınız sanıyorum.
Nerede? <laughs>
Nereden tanışayım başka diyor. Peki ilk sorum geliyor. Hava taşıtından atlayan birinin kontrollü biçimde yere inmesini sağlayan aracın adı nedir?
Ne dedin anlamadım.
Bir daha soruyorum. Hava taşıtından atlayan birinin yere kontrollü biçimde inmesini sağlayan aracın türü nedir?
Paraşüt, paraşüt.
Paraşüt doğru cevap geliyor alkışlar. İlk soruyu geride bırakıyoruz. Şunu sorayım hemen size. Böyle adrenalin dolu sporlara merakınız var mıdır?
Şimdi yok, vardı tabii, şimdi yok.
Var mıydı eskiden?
Eskiden yok, yapma.
Yaptınız mı böyle tehlikeli bir şeyler?
Torunum yapar, sever.
Torununuz yapar. Peki torunlar yapar, dedelerin yüreği hoplar değil mi? Torun ne yaptı?
Bana göre. Bana göre değil ya, o sever öyle şeylere.
Yapıyor mu böyle şeyler, yaptı mı?
Orlando'ya falan gittik, o şeylere bindi. O yukarıdan atıyorlar 50 metreden, onlara bindi, şey yaptı. Benim yüreğim ağzıma geldi.
Oo.
Yani çok zor.
Yüreğiniz ağzınıza ya. Peki efendim, dikkat edelim. Torunlar üzmeyelim dedelere.
Tamam.
İkinci sorum şu. Bir deniz kıyısında doldurularak yapılmış gemilerin indirme, bindirme veya yükleme, boşaltma yapabileceği yer neresidir?
Liman.
Efendim?
Liman.
Değil, Rize'nin R'siyle başlıyor.
Rıhtım.
Rıhtım doğru cevap. Gelsin alkışlar. İkinci soruyu da geride bırakıyoruz. Nerelisiniz?
İstanbullu.
Yedi Göbek mi? Harikulade. İstanbul'da en çok nereleri gezmeyi seviyorsunuz?
Her tarafı güzel.
İstanbul kötü.
Böyle bir ama şurayı ayrı severim dediğiniz bir yer yok mu?
Kötü. Kadıköy'ümüz güzel, Boğazımız güzel, her şeyimiz güzel.
Boğaz şahane. Peki efendim, son soruya geçeyim o halde ben. Brezilyalı bir grubun 80'li yıllarda tüm dünyaya tanıttığı dansın adı nedir?
Samba
Değil.
neyle başlıyor?
Lüleburgaz'ın L'siyle başlıyor.
Limbo.
Değil.
Lambada.
Lambada doğru cevap geliyor, alkışlar kocaman. Son soruyu da geride bıraktık. Market çekim sizin oldu. Nasıl geçti yarışma?
Teşekkür ederim. Çok güzel geçti.
İyi ki yarıştık.
Senin güzel sunumuyla iyi geçti.
Çok naziksiniz. Çok teşekkür ederim efendim.
Sağ ol. Ben teşekkür ederim.
Kendinize çok iyi bakın.
Sağ ol.
Sağlıkla kalın.
Teşekkür ederim.
Yanımda genç bir arkadaşım var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abla.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkürler. İsim nedir?
Tuğba.
Tuğba, kaç yaşındasın?
19 yaşındayım.
Okuyor musun? Üniversiteye girdin mi? Hazırlanıyor musun?
Hazırlanıyorum.
Ne istiyorsun?
Öğretmenlik.
Ne öğretmeni?
Sınıf öğretmenliği.
Sınıf öğretmenliği. Peki. Ne güzel efendim, böyle genç arkadaşlarım, tatlı arkadaşlarım sınıf öğretmeni olmak istiyorlar. Şahane, inşallah istediğin olur.
İnşallah abla.
Çalışıyor musun ama?
Evet.
Çalışmazsak olmaz çünkü biliyorsun.
<laughs> Evet, olmuyor.
Çalışmak gerek. Genel kültürüne güvenir misin?
Yani biraz.
İnşallah yapacaksın.
Babam için katıldım zaten.
Baban için, adı ne babanın?
Ahmet.
Ahmet Beyciğimizin ellerinden öperiz efendim. Kızınız sizin için yarışıyor. Şimdi o da heyecanla izleyecek seni. Bir anlaşma yapalım.
Hı hı.
Yarışmanın neticesini söyleme babana, ekranda görsün.
Tamam.
Anlaştık mı?
Tamam.
Geliyor ilk sorum. Çıkış yeri kolay bulunamayacak kadar karışık koridorları olan yapılara ne ad verilir?
Labirent.
Labirent doğru cevap geliyor alkışlar. İlk soruyu geride bırakıyoruz. Hiç girdin mi labirente?
Yok.
Böyle eskiden bizim zamanımızda Ayberk'cim Luna Parklarda vardı. Giriyorduk, çıkışı bulmaya çalışıyorduk. Hakikaten çok sinir bozucu. Bir de böyle korku filmlerinde falan oluyor bazen. İnsanlar çıkamıyor labirentlerden.
<laughs>
İkinci sorum şu. İnce, uzun ve narin boyunlu insanların benzetildiği su kuşu hangisidir?
Su kuşu mu? Su kuşu.
İnce, uzun, narin boyunlu.
Kılıç balığı mı? Ha, su kuşu.
Sen bir şey gibisin deriz.
Su kuşu. Hiç duymadım.
Suda neler vardır?
Balık.
Başka?
Su kuşu mu var? <laughs>
Su kuşu diyoruz ona efendim. Aslında çok bildiğim bir şey. Böyle uzun ince zarif insanlara bir şey gibisin deriz.
Aa, kesin. Narin denir.
Ha, bir hayvan işte o.
Zürafa demez miyiz?
Zürafa denmez. Başka bir şey deniyor.
Yok.
Kastamonu'nun K'si ile başlıyor.
Kastamonu'nun K'si.
Bir şey gibisin.
Kılıç balığı. <laughs> Kılıç balığı mı?
Ne? Kılıç balığı değil, Allah ne yapmasın. Hiç böyle birini sevdiğimizi düşünsenize. Kılıç balığı gibisin.
Yok vallahi hatırlayamadım.
O zaman söylüyorum doğru cevabı. Kuğu gibisin deriz.
Aa, su kuşu mu?
Su kuşu o bildiğin bir şey aslında dedim ama olsun.
Zaten eğlencesine katılmıştım.
İyi yaptım. Maksat yarışmak olsun diyoruz.
Tamam.
Kendine çok iyi bak, hoşça kal.
Ya, sağ olun, çok teşekkür ederim.
Yanımda bir beyefendi var. Hoş geldiniz. Mikrofona konuşuyoruz.
Hoş bulduk.
Duysun izleyicilerin sesimizi de.
Teşekkür ederim. Öyle mi?
İsim nedir?
Adem Karacaoğlu.
Adem Bey, ne yapmaya çıktınız dışarı?
Efendim?
Dışarı ne yapmaya çıktınız?
Gezmek için çıktım bu sefer.
İyi yaptınız. Şöyle bir hava mı alacağız yoksa bir şeyler de alacak mıyız alışveriş?
Teşekkürler. Evet. Yok, iş yerinden biraz uzaklaşayım diye geldim.
İyi yaptınız. Hava değişikliği her zaman iyidir.
Evet.
Stresli bir işiniz mi var?
Stresli sayılır. Çok fazla.
Ne işle meşgulsünüz?
İmalat.
İmalat.
İmalat yapıyoruz.
Kolaylıklar dileriz efendim.
Sağ ol, teşekkürler.
Hakikaten bu dönemde ne imalat yapmak kolay, ne satış yapmak kolay.
Evet.
Bu pandemi sürecinden tüm dünya etkilendiği gibi biz de etkilendik tabii ki.
Sıkıntılı biraz. Evet.
İnşallah bu süreçler sona erer. Sağlıkla, sıhhatle atlatırız.
İnşallah.
Sorum geliyor size.
Buyurun.
Hazırsanız.
Buyurun.
Hastalanınca yüzü kaşık kadar kaldı cümlesinde geçen kaşık kadar sözü ne anlama gelir?
Zayıflama anlamında.
Deriz ki hastalanınca yüzü kaşık kadar kaldı. Yani küçüğü kabul ediyorum, çok küçük kaldı anlamında kullanıyoruz.
Küçüldü, zayıfladı.
Geliyor alkışlar.
Tamam, teşekkürler.
İlk soruyu geride bırakıyoruz sevgili seyirciler. Ama bu dönemde Allah kimseye hastalık vermesin. Vallahi grip olsak korkarız değil mi Ayberk?
Tamam.
Covid mi, grip mi, ne bu diye hepimiz panik halindeyiz. İkinci sorum şu, şarkılarla alakalı. Aranız nasıl şarkılarla?
Dinlerim sadece.
Peki. Senden ayrılmadan önce bilmiyordum hiç hayatın anlamsızlığını. Sözlerinin geçtiği Fatih Erkoç şarkısının adı nedir? Ne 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 ne.
Dinledim ama
Yüreğimde bir sızı, ateşe kapılmış bir... Mırıldandım.
hatırlayamadım aslında da.
Söyleyeyim mi?
Dinlediğim. Buyurun.
Ne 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 ne. Yüreğimde bir sızı, ateşe kapılmış. Eyvah. Şarkının adı ne olabilir?
Hatırlayamadım.
Söylüyorum o halde.
Buyurun.
Ellerim bomboş olacaktı.
Ellerim bomboş kaldı. Tamam.
Ellerim bomboş.
Doğru.
Olsun, maksat yarışmakta.
Tamam.
Uğurluyorum sizi. Yeni yarışmacım geliyor.
Teşekkürler.
Genç bir arkadaşımla yarışmaya devam ediyorum. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkürler. Seni tanıyalım.
Benim ismim Furkan, Marmara Üniversitesi'nde öğrenciyim.
Ne okuyorsun?
Almanca Yönetim Bilişim Sistemleri okuyorum.
Alman?
Almanca Yönetim Bilişim Sistemleri.
Almanca yönetim bilişim sistemleri harikulade. Bir dil bir insan, iki dil iki insan diye böyle <laughs> devam ediyorum.
Evet, aynen öyle, iki insan. <laughs> İngilizce de var.
İngilizcen var mı? Şahane, sen üç dillilerdensin o zaman.
İnşallah geliştirmeye çalışıyorum.
Gelişirsin. Olur, dili de geliştirsin. Yeter ki iste.
Bakalım.
Ben Almanca İngilizceden daha çok sevenlerdenim bu arada.
Ama çok daha zor.
Zor ama hoşuma gidiyor yani.
<laughs>
Eskiden daha iyiydi. Şimdi çok tabii başlangıç seviyelerine düşmüştür konuşmaya konuşmaya.
Doğru. Doğru, evet.
Peki zorlandığın ders var mı?
Benim zorlandığım ders, ya genelde ben işletme dersleri alıyorum. Onlarda biraz Almanca dili yoğun oluyor. Onlarda zorlanıyorum. Bilgisayar derslerini geçiyorum da onlar biraz zorluyor.
Peki Almanca sebepli mi zorlanma?
Evet, <laughs> yoğunlukla, çoğunlukla.
Peki halledersin inşallah.
İnşallah.
Almanca sorum yok, korkma.
<laughs> Olsa da
<laughs> Hepsi Türkçe. Hazırsan eğer başlayacağım.
başlayabiliriz.
İlki şu. İnşaatlarda da kullanılan toprak gibi malzemeleri bir yerden alıp bir yere atmaya yarayan uzun saplı aracın adı nedir?
Kürek.
Kürek doğru cevap. Geliyor alkışlar. İlk soruyu geride bırakıyoruz. Ayberk niye gülüyorsun? Ne oldu? Kamera arkasında bir başka bir takım durumlar var, ona gülüyor orada. Peki. İkinci soruya geçiyorum, o da şudur. Karate sporunda siyah kuşaktan önce hangi renk kuşak gelir?
Siyahtan önce kır...
Siyahtan önce gelen. Mikrofon titriyor bu arada biraz heyecanda. <laughs> Yine siyaha yakın koyu bir renk.
Şu an düşünüyorum da yeşil demek.
Değil. Yeşil değil.
Siyahtan önce
Ya koyu bir renk yine. Koyu renklerden düşün.
kahverengi. Kahverengi.
Kahverengi doğru cevap. Gelsin alkışlar. Sporlardan nasıl?
Futbolla aram iyi.
Ha.
Tekvando genelde yani bilmediğim bir alan.
Peki, karateden gelmişti sorumda.
He, pardon, karateden.
Hangi takımsın?
Fenerbahçeliyim maalesef.
Sadece futbolu mu takip ediyorsun?
Futbol, basketbol.
Fenerbahçeliyim maalesef mi dedi?
Ya bu aralar <laughs> kötüyüz ya.
Niye? Takıma sitemli misin?
Ya sistemliyiz ya.
Ne sitemin var anlat.
Yani ben önceden Bağ sayesinde Trabzonsporluydum. Hiç stada gidemiyordum. O yüzden Fenerbahçeli oldum. Şampiyonluk da göremiyorduk. Şimdi Fenerbahçeli oldum. Bundan bir 6-7 yıl önce yine göremiyoruz. O yüzden şanssızım yani.
Şampiyonluğa susamış bir arkadaşım. Peki buradan takıma ne söylemek istersin oyunculara?
Ya bu seneye güvenim tam. Yani transferler de olumlu yönde. İnşallah o sene bu sene olsun diyorum.
Hadi inşallah Fenerbahçe taraftarının bu yıl yüzü gülsün.
Gülsün inşallah.
Kadıköy'de de hep Fenerlilerle karşılaşıyoruz, konuşuyoruz. Hepsinin isteği bu yönde tabii ki. Şampiyonluk istiyorlar.
İnşallah.
Son sorum da şu. Louvre Müzesi'nin de bulunduğu Avrupa başkenti hangisidir?
Louvre Müzesi.
Evet.
Louvre Müzesi.
Bilmediğim bir yerden gelip mantıktan yola çıkacağım. Louvre.
Bir Avrupa'nın başkentinde o müze aynı zamanda. Avrupa'da bir yerde, bir yerin başkentinde.
Fransa, Paris.
Doğru cevap geliyor alkışlar. 3'te 3 yapıyor genç arkadaşım. Nasıl geçti yarışma?
Teşekkür ediyorum. Güzeldi, biraz heyecan yaptım ama <laughs> evet.
Titreye titreye, mikrofon titreye titreye yarıştık.
Yine de başardık.
Maksat yarışmaktı, kazandın.
Evet, teşekkür ediyorum.
Tebrik ediyorum. Market çekim senin oldu.
Teşekkür ediyorum.
Kendine çok iyi bak.
Sağ olun.
Bir Maksat Yarışmak Olsun izleyicisi yanımda, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkürler. Sizi tanıyalım.
İsmim Furkan. Üniversitesi Hukuk Fakültesi son sınıf öğrencisiyim.
Zor mu hukuk?
Oldukça.
En zorlandığın ders hangisi oldu bugüne kadar?
Anayasa hukuku diyebilirim.
Anayasa hukuku. Peki ben bu klasik soruyu bir dönem soruyordum, yine sorayım. Hukuk yoruma dayalı mı, ezbere dayalı mı?
Meslek hayatında ezbere de, şey pardon yoruma dayalı ama şey yaparken okurken tabii ezber çok önemli.
Öğrenim hayatında. Peki ezberi kuvvetli olmayanlar peki başarısız olabilir mi bu bölümde sence?
Mümkün. Evet, olabilir.
Mümkün diyor arkadaşımız. Peki çünkü biliyorsun sınavlara girildi, sonuçlar geldi, tercihler yapıldı ya da yapılacak, o kısmı kaçırdım.
Evet. <laughs> Yapıldı, yerleştirmeler de açıklandı.
Hani
Şu an kayıt aşamasındayız.
tamam, ikinci kayıtlar.
Daha olmadı, daha olacak.
Tamam, o zaman o ikinci kayıtı düşünen arkadaşlarım için bir aydınlatıcı bilgi olur bizden onlara.
<laughs> Evet, evet.
Şahane. Ne alanında uzmanlaşmak istiyorsun?
Bilişim hukuku.
Bilişim hukuku süper bir alan.
Evet, evet, umarım.
Yani geleceğin hukukta bence en böyle yükselen dallarından biri olacak. Çünkü her şey artık online'a, bilişime döndü.
Kesinlikle. Evet.
Oradaki durumlara döndü. Kolaylıklar dilerim. İlk sorum geliyor.
Teşekkür ederim.
Ünlü bir deyimimizde nereyi görmeden paçaları sıvamaktan söz edilir?
Dereyi.
Dereyi, doğru cevap geliyor alkışlar. İlk soruyu geride bırakıyoruz. Nerelisin?
Gümüşhaneliyim.
Var mı sizin orada dere?
<laughs> Daha çok.
<laughs> Peki gidiyor musun memlekete?
Gidiyorum, evet. En son bayramda oradaydım.
Ne zaman? Bayramda, harikulade.
Evet, Kurban Bayramı.
Kimler var memlekette?
Anne baba var.
Selam olsun diyelim tüm Gümüşhane'ye buradan efendim. Onlar da şimdi seni heyecanla izleyecekler.
Tabii kesinlikle.
Geçiyorum o halde. Bir diğer soruya, şarkılarla aran nasıl?
Sağ ol. Yani diyelim. Türküler iyi ama yani genel olarak diğer şarkı türlerinde çok iyi değilim.
Peki ben bunu bileceğini düşünüyorum.
Umarım.
Hal Hal şarkısının söz ve müziği hangi sanatçımıza aittir?
Evet. Yani Barış Manço'nun söylediğini biliyorum.
Barış Manço doğru cevap geliyor alkışlar. Çok da sevdiğim bir şarkıdır.
Kesinlikle.
Ayağında gümüş hal hal diye. Son sorum da şu. ÖSYM'nin açılımı nedir?
Öğrenci Seçme ve Yerleştirme Merkezi.
Öğrenci yanlış seçme ve yerleştirme merkezi kısmı doğru.
Aa, ÖSYM dediniz değil mi?
Evet.
Aa, yani
Bir şey yapma, seçme ve yerleştirme merkezi.
ha, ölçme, seçme ve yerleştirme.
Ölçme doğru geliyor alkışlar. 3'te 3 yapıyor genç arkadaşım. Nasıl geçti yarışma?
Süper.
Market çekim senin oldu. Kendine çok iyi bak.
Çok teşekkür ederim.
Bizim için ne diyorsun?
Maksat yarışmak olsun.
Görüşürüz.
Genç bir arkadaşım daha var yanımda. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkürler. Seni tanıyalım.
Ben Toğrul ama Toğrul, evet.
Ne? Togrul. Ne demek?
Toğrul kılıç demek, kesici bir kılıç.
Kılıç demek. Peki.
Ama Türkiye'de Tuğrul diye sesleniyorlar bana.
Tuğrul deniyor. Hı hı.
Böyle Azerbaycan, kendi ülkeme de selamlar.
Nerelisin? Azerbaycan. Selam olsun efendim. Kardeş yerimiz, kardeş memleket Azerbaycan.
Evet.
Neresinden?
Bakü.
Bakü'den. Nasıl bir yer Bakü?
Bakü yani ismi. Güzel bir yer. Aynı sizdeki bir kız kulemiz var.
Aa.
<laughs> Oldunuz mu Bakü'de?
Efendim?
Bakü'de oldunuz mu?
Yok, hiç gitmedim ben Bakü'ye.
İnşallah gelirseniz güzel olduğunu siz de yani görürsünüz.
İnşallah. Görürüz. İnşallah biz de efendim gideriz Bakü'ye. Ben de daha doğrusu çekim için gitmem pek mümkün değil de gezmeye giderim inşallah.
Gelin, gelin, gelin. Yani misafirperverdir bizim Azerbaycan.
Peki.
Hele de ki kardeş ülkeden gelmişsiniz mutlaka.
Hı hı. Peki efendim, çok sağ olun. Biz de biliyorsunuz Azerbaycan'ı çok seviyoruz Türkler olarak. Burada da sana eminim sıcakkanlı davranılmıştır.
Evet, ben burada yüksek lisans için geldim.
Hı hı.
Başvuru dönemindeyim.
Hı hı.
İnşallah her şey güzel olur. Şu anda da Kadıköy'de burada yani misafirim.
İnşallah. Peki, hoş geldin tekrar diyelim.
Çok sağ olun.
Alıştın mı?
Alıştım dediğim gibi zaten kardeş ülke olunca dilimiz aynı, her şey yani çok kendi ülkemdeki gibi hissedebiliyorum.
Hı hı. Evet. Peki. İyi, şahane. Sorularıma geçeceğim. Hazır mısın?
Yani
Nasıl olacak sorular merak ediyorum.
katılma isteğim sadece hatıra olarak kalsın. Kazansam maksat yarışma.
Yarışmak olsun.
<laughs> Evet.
<laughs> Peki, başlıyorum o halde. İlk sorum şu.
Evet.
Akarsu yatağının dike yakın bir biçimde aniden düştüğü, suların yüksekten dökülerek aktığı kısmına ne denir?
Şelale mi?
Doğru cevap geliyor alkışlar. İlk soruyu geride bırakıyoruz. Kameraman arkadaşlarımı uyarayım. Onlar arkalarını göremiyorlar. Epeyce kalabalık olmaya başladı. Portakalcığım, sosyal mesafeyi koruyalım değil mi? Bir rica edelim Ayberk'cim.
Evet, bir de bu konuda bir şey söylemek istiyorum.
Portakalcığım.
Hem kardeş ülke hem kendi ülkemizde pandemiden dolayı herkesin dikkat etmesini, herkesin ama dikkat etmesini diliyorum ve inşallah sizin de ülkeniz, bizim de ülkemiz üstünden bu kara bulutlar hemen çekilir.
Evet. Amin inşallah. Geçiyorum. İkinci soruya, güzel mesajlarımızı da veriyoruz.
<laughs> Evet.
Kameraman arkadaşım Portakal tekrar uyarıyorum. Sosyal mesafeyi koruyalım lütfen, olur mu? Koruyalım lütfen. Görelim lütfen. 1,5 metredir efendim sosyal mesafe. İster istemez bu uyarıda bulunmak durumunda kalıyorum. Çünkü kamera arkasında kameraman arkadaşlarıma çok soru soranlar oluyor.
Evet.
O yüzden ben de uyarmak durumunda kalıyorum.
Bir de her defasında mikrofonun dezenfekte olunup verilmesi çok güzel bir şey.
Teşekkür ederiz efendim. Biz sosyal mesafemizi burada koruyoruz.
Evet.
Tüm tedbirlerimizi alıyoruz. Mikrofonumuzu her seferinde dezenfekte edip veriyoruz yarışmacı arkadaşlarımıza da. O konuda da aydınlatmış olayım izleyicilerime.
Evet.
İkinci sorum şu.
Evet.
Pers İmparatorluğu ve kedileriyle ünlü ülke hangisidir?
Kedileri nasıl bir daha?
Pers İmparatorluğu ve kedileriyle ünlü ülke.
Hı
Neresidir?
Yok, İran değildir. Herhalde İran olabilir mi?
İran doğru cevap geliyor, alkışlar. İkinci soruyu da geride bırakıyoruz efendim. Son sorum da şudur sana.
Son soru hadi şimdi. İnşallah bunu da bilirim. <laughs>
İnşallah. Dünyaca ünlü ressamımız Fikret Mualla'nın soyadı nedir?
Mualla.
Fikret Mualla'nın soyadı.
Fikret mi? Fikret, Mualla.
Mesela biz sana yardımcı olacağım bu soruda.
Aha, lütfen.
Özel bir günde birini anarken ne duruşunda bulunursun?
Hı hı. Saygı duruşu olabilir mi?
Saygı efendim, Fikret Mualla saygı olacaktı soyadı. Arkadaşıma yardımcı oldum. 3'te 3 yaptın. Bizden market çeki kazandın.
Teşekkür ederim.
Nasıl geçti yarışma?
Yarışma çok güzel geçti. Dediğim gibi bir de örnek olası şeyler yapıyorsunuz. Mesela dezenfekte olma mesela bu yüzden sizi gerçekten de tebrik ediyorum ve gidişatta başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hadi market çekini alalım. Maksat Yarışmak Olsun'un bugün de sonuna geldik sevgili seyirciler. Kimileri kazandı, kimileri kaybetti. Her zaman olduğu gibi bugün de maksat yarışmaktı. Tekrar görüşünceye dek hoşçakalın.